Ho, ho, ho! Merry Christmas!
Yeni yıl çok kötü geçiyor olabilir ama
Ama 2025'te hayat çok güzel olacak. Çok güzel.
Aha. Aha. Oh yeah. Korkunç gençlik. Yeah. Ananı siktik. Ve evet. Sözlerimi geri alıyorum. Kimsenin anasına bir şey yapmadık. Ha. Yeah. Evet. Sezdim. Sezdim şimdi yeni yılla beraber sizinle. Sizinle ve bizimle. Bizimle ve sizinle. Sezdim. Adamı siker. Sezdim. Adamı öper. Sezdim. Mastürbasyon yapar. Sezdim, Sezdim, Sezdim. Dışarıda polis memurları ceza kesiyorlar adeta.
Aha. 2025. Geldi yeni yıl, yeni yıl rapi yine. 2025 Sikeş. Ökkeş amca gidersin ananın amına anca. Simon Banza. Orospu çocuğu. Şaka yaptım. Seni çok seviyorum. Ben böyle takılırım arkadaşlarıma küfürle. Hem de yeni yıl rapine bile. Biz küfür etmeyiz normalde. Sezdim küfür etmez. Sezdim'in yeni üyeleri var. Umarım onlar da katılırlar bu rap'e. Ama yoklar. Umarım olurlar. En çok ben uğraşıyorum bu grup ile.
Aha. Yeah. Girdim yine. Sezdim girdi yine. Seneler sonra girdik yine yılbaşına. 2025 daha çok sikeceğiz sizi. Amınıza koyacağız oğlum. Sezdim rap kuruluşu. Yeah, bittiniz mi sandınız? Hayır, siz bitmezsiniz ama biz yine çoğalırız. Yeah, international değil, tek millet tek yürek. Çünkü 2025'te bunu yapmamız gerek. Yeah, motherfucker. Yeah, fuck you and fuck you too. I fuck your mother, you fucking asshole. You heard me right, you fucker. Yeah, girdim yine göt deliğine. Ama unuttum girmeyi departmana. Siktim yine göt deliğini oğlum. Yeah, girdim işte. İşte böyle uyuşturucuyu çektim. Yeah, LSD. LSD, sus lan amına sus. Heh, LSD'yi çektim. Weed'i çektim. Yeah, harikayım yine. Acid head, crack head, her şeyi headim yine. Yeah. Yeah, yeni yıldan tek dileğim ölümsüz bir yıl dönümü olsun dostum. 4000 yıl önce başladık bu sektöre. Altıma sıçmak üzereyim. Kelimeler kifayetsiz.
Analar doğurgan oldu artık. Stop the fucking beat. I have a word to say, motherfucker. And my brother. Girecek şimdi götünüze.
Yılbaşı heyecanını hiçe sayıyorlar. Bu adamlar kendini ne zannediyorlar? Ah evet, bir de şeyler var. Hadi ismi lazım olmayanlar. Yılbaşı görevlileri midir nedir artık? Mekana girmeyi yasaklayanlar. 15 tane mekandan atıldım. Yeah. Hiç mi vicdan yok sizde ha? Amına koduklarım. Oh yeah. Hiçbir yerde istenmiyorum ben. Aa evet doğru. Aynı zamanda kimse beni evine de almıyor. Evet, yeni yıl, yeni yıl çok kötü geçiyor. Yeni yıl sik gibi geçiyor.
Soktum lafı. Kesin götünü oğlum.